Merhabalar, Metro Kitap Fuarı'nın Yazarlarla Buluşuyoruz serisinin yeni bölümündeki konuğumuz Ahmet Ümit. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
İyiyiz vallahi, Ankara'ya gelince mutlu oluyoruz. Sizleri görünce daha çok mutlu oluyoruz.
Ben de sizi gördüm. <laughs> Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Ekim ayında bizlerle buluşan ve duyduğuma göre şimdiden üç yüz bin basılmış olan yirmi altıncı kitabınız Yırtıcı Kuşlar Zamanı'nı sizden dinlemek isteriz. Bu kitapta okuyucuları neler bekliyor?
Evet, Yırtıcı Kuşlar Zamanı Başkomiser Nevzat karakterimiz var bizim, biliyorsunuz. Bütün romanlarımda yok ama sekiz kitapta var. Bu da beşinci romanımız Nevzat olan. Normalde benim yirmi altı kitabım var. Hepsinde yok yani. Yırtıcı Kuşlar e, Zamanı Nevzat'ın son kitabı ve son romanı yazdığımız. Ee, Öteki Nevzat kitaplarından farklı. Farkı şurada. Daha önceki kitaplarda Başkomiser Nevzat'a işte bir cinayet anonsu gelir ve biz gideriz, bir cinayet vardır. Fail yoktur ya da fail vardır ama şüphelidir. Başkomiser Nevzat sorgulamaya başlar. İşte delillere bakarız, D N A inceleriz, kameralara bakarız. Ondan sonra bu şekilde sorun, olayı çözmeye çalışırız. Bu kitapta ise bizzat olay Başkomiser Nevzat'ın başından geçiyor. Yani doğrudan doğruya konu Nevzat, entrika Nevzat'la ilgili, karısıyla kızı öldürülmüştü. Nevzat için konulan bir bomba patlaması sonucu yedi yıl önce.
Evet.
İşte bu romanda biz bunu, bu olayı çözüyoruz. Yani hikaye böyle ama ne anlatıyoruz? Şunu anlatıyoruz. Günümüz Türkiye'sini anlatıyoruz aslında.
Evet.
Yani günümüz Türkiye'sinde olan ne varsa e, maalesef yozlaşma çok arttı. Efendim işte e, kanunsuzluk çok arttı. Çeteler maalesef e, çok cüretkarlaştı. Ellerini kollarını sallayarak geziyorlar. Kara para aklama, uyuşturucu meselesi. Bütün bunlar bizim romanımızda e, yer alıyor. Böyle bir e, roman Yırtıcı Kuşlar Zamanı. E, Ama tabii şunu da söyleyebiliriz. Aynı zamanda psikolojik bir roman. Çünkü Nevzat'ın psikolojik problemlerini de ele alıyor.
Evet. Demin de belirttiğiniz gibi şimdi bu kitap aslında sizin en güncel romanınız ve bu yüzden de günümüz Türkiye'sinin o karanlık, kaotik atmosferini de çok net bir şekilde görüyoruz.
Doğru.
Bunu mesela okurken yağmur metaforundan da çok net anlamıştım.
Tabii. Tabii.
Ve aynı zamanda da Nevzat'ı da ilk kez bu kadar umutsuz ve depresif görüyoruz.
Evet.
Ama aslında bizler de şu an böyleyiz.
Doğru.
Umutlu olmak gittikçe zorlaşıyor ekonomiden eğitime kadar her alanda. Ve burada aslında ben kendim de bir genç olarak gençlere e, hala umut var mı sizce? Ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz? Ya da bu düşüşten nasıl kurtulabiliriz sizce ülke olarak?
Evet. Şimdi öncelikle tabii hayatın ne olduğu üzerine bir düşünce üretmek lazım. Bunun üzerine düşünmek lazım. Normalde hayat şöyle bir şey değil. Hep hiçbirimiz için, yani sizden önceki kuşaklar için de, sizden sonra gelecek kuşaklar ve sizin için de hayat bize böyle şahane geldiğimiz ve bize olanaklar sunan, güzellikler sunan, bir teviye bizi mutlu eden, her şeyin inanılmaz bir şekilde yolunda gittiği bir şey değil. Aslında hayatın kendisi bir tür savaş alanı. Doğduğumuz andan itibaren bir savaş alanı.
Ee, ya savaş alanı derken illa silahlı savaştan söz etmiyorum ama bir mücadeleden söz ediyorum. Zaman zaman e, ve bazı ülkelerde bu savaş çok daha zor oluyor. Gençler için özellikle çok zor oluyor. Ne yazık ki Türkiye şu anda öyle bir noktaya geldi. Yani bir, evet hepimiz mücadele etmek zorundaydık. Biz de mücadele ettik sizden önce olan bir kuşak olarak. Ama şimdi sizin işiniz çok daha zor. Yani niye zor? En iyi eğitim alsanız bile liyakat yok. Yani örneğin siz çok iyi bir eğitim aldınız, bir işe gidip başvuruyorsunuz. En iyisisiniz yani o alanda ama orada sizi seçenler, hayır buna bakmıyorlar. Sizin mensup olduğunuz partiye bakıyorlar. E, mensup olduğunuz düşünceye bakıyorlar, dine bakıyorlar. Kadın mı erkek mi ona bakıyorlar. Çok ırka bakıyorlar. Yani bu anlamda tabii gençler ne yaparsa yapsın sonuçta başarıya ulaşmaları, kendilerini göstermeleri, kendilerini kanıtlamaları giderek zorlaşıyor. Peki ne yapmak lazım? Ya bazı gençler yurt dışına gidiyor mesela çaresizlikten. Elbette kızmıyorum, kınamıyorum. Ama bu da çözüm değil. Yani ben yurt dışında yaşadım. Yurt dışında gittiğiniz zaman sizi orada balla, börekle, çiçekle karşılamıyorlar. Yani orada da e, ayrımcılık başlıyor. Yani Avrupa'ya gittiğinizde yani Türk olmak, Anadolu'lu olmak filan problemli bir şey. Yani göçmensiniz ve göçmenlere dünyanın hiçbir yerinde iyi bakmıyorlar. Bu da sıkıntılı. O yüzden galiba doğru olan şey burada kalmak e, ve o biraz önce söylediğim mücadeleyi, savaşımı doğru, en iyisi olmak ve haklarımız için e, mücadele etmek, Türkiye'yi daha iyi bir yer haline getirmek, tekrar liyakatın e, egemen olduğu, demokrasinin egemen olduğu, e, adaletin, eşitliğin görece neyse bir yer haline getirmek en doğrusu. Yani mücadele etmekten başka bir şey söyleyemeyeceğim genç arkadaşlarıma. Umudu yitirmemelerini öneririm. Söyleyebileceğim zor. Gerçekten zor, gerçekten zor. Ama başka çare de yaşayacaksak böyle yaşayacağız yani.
Mücadele etmeliyiz.
Başka hiçbir çaresi yok. Yani, e, yani yaşayacaksak başka önümüzde başka bir seçenek yok. Çünkü gerçekten şu anda Türkiye'de kötüler örgütlüler, kötülerin elinde güç var ve o güçle kendileri gibi olmayan, yani onlara karşı olman da gerekmez bakın. Yani karşı olmanız, onlardan değilseniz dışarıdasınız.
Evet. Direkt kaybettiniz.
Evet, böyle bir sıkı sorun yaşıyoruz şu anda Türkiye'de maalesef böyle yani.
Ama mücadele ederek, okuyarak, umutsuzluk.
Tabii tabii umutsuzluk yok. Devam ya umutsuzluk olsa ben niye yazayım ki bu kitabı yani tabii.
Evet. Peki demin de söylediniz, bu Nevzat'ın başrolde olduğu aslında sekizinci kitabınız ve Nevzat karakterini yazarken gerçek bir kişiden mi esinleniyorsunuz?
Doğru. Hayır, hayır. Ee, aslında şöyle üç farklı e, karakter var Nevzat'ı yaratırken beni etkileyen. İki tanesi sinema, film karakteri. Bunlardan bir tanesi Atıf Yılmaz'ın e, Ah Güzel İstanbul diye çektiği bir film vardır. Siyah beyaz, çok Sadri Alışık, evet.
Evet, Sadri Alışık.
Oradaki karakterin ismi Haşmet İbriktaroğlu, Sadri Alışık'ın. Eski bir İstanbullu, eski bir hatta böyle saraylı falan gibi ama kaybetmişler, çözülmüş. İşte ev yıkılmış, bir konak varmış, konak yıkılmış, işte bir tane kulübedeler artık, balıkçı şeyi kayıkhane kalmış. Ama orada hala bir piyano var falan. Diğeri Muhsin Bey'deki Şener Şen karakteri. Bunların ikisi de İstanbul'da, eski İstanbul değerlerini, sadece İstanbul değerlerini değil, eski gelenekleri, yani beyefendi olmak, hani cumhuriyet değerlerine saygılı olmak, kimseyi ezmemek, nazik olmak, adil olmak.
Adil olmak.
Bütün bunları benimsemiş karakterler. Diğer üçüncü karakter gerçek bir karakter, bir polis, Adana Emniyet Müdürü Cevat Yurdakul. Maalesef o öldürülmüştü. Sağcı teröristler tarafından bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında öldürüldü. Bu üç e, karakterin birleşimidir Başkomiser Nevzat. Üçünün birleşiminden Başkomiser Nevzat diye bir karakter yarattım. Ama bunu yaratırken özellikle hani tabii ete kemiğe büründürmek lazım. Mesela Şener Şen'de Muhsin karakteri şeyde yaşar, Beyoğlu'nda yaşar. Bizim Nevzat Balat'ta yaşıyor. İstanbul'da Balat diye bir, çok eski bir semttir.
Evet.
Balat orada yaşar. Ama aynı zamanda Beyoğlu'yla çok içli dışlıdır. Çünkü Beyoğlu'nda görev yapmıştır. Ee, orada yaşamaya da. İşte bir sevgilisi vardır Evgenia, eski Rum'dur. Yani bütün o İstanbul, yani Cumhuriyet'in ilk yılları ve Osmanlı geleneği, o kültürün devamını e, Nevzat'ın yaşamında ve şahsiyetinde görürüz.
O zaman daha okumaya da devam edeceğiz Başkomiser Nevzat'ı.
Tabii tabii, yani evet onu söyleyeyim çünkü insanların çoğu hani şeyde diyenler var ya, işte karısıyla kızının katilini de buldum.
Evet.
E bundan sonra nasıl olacak? E olacak, niye olmasın yani?
Ben de başta öyle düşünüp çok üzülmüştüm ama <laughs> devam.
Tabii. Yok yok, merak etmeyin. Başkomiser Nevzat devam edecek. E, ama tabii hemen devam etmeyecek. Yani ben peş peşe Nevzat romanları yazmıyorum. <laughs> Araya birkaç başka kitap, roman giriyor, masal giriyor, başka türler giriyor. Şimdi başka bir roman yazacağız. Başka bir roman üzerine çalışıyoruz. Belki bir masal yazacağız çocuklar için. Ondan sonra e, sonra belki Nevzat'a döneriz. İki kitap ya da üç kitap sonra tekrar Nevzat'a döneriz.
Tam da onu soracaktım aslında. Bir röportajınızda on bin yaşında olsam da ye-, şehirlerin hikayesini yazmam bitmez demiştiniz.
Doğru, doğru.
E, bundan sonra bize hangi hikaye, hangi şehir bekliyor acaba? Aklınızda neler var?
Evet, şimdi e, Kayıp Tanrılar Ülkesi, burada da var Kayıp Tanrılar Ülkesi.
Evet.
Kayıp Tanrılar Ülkesi, Ülkesi benim e, yabancı şehirlerden birini anlattığım kitaplarımdan biri. Daha önce Kar Kokusu'nu yazmıştım. Kar Kokusu'nda Moskova'yı anlatmıştım.
Evet.
Sovyetler Birliği vardı o zaman. Bu kitapta da Berlin'i anlattık biz. Yani Almanya, Almanya'nın başkenti Berlin. Berlin'le Bergama'yı, Antik Pergamon'u anlattık. Yani hem Türkiye'den bir yerleşim yeri, antik bir şehir ama aynı zamanda Avrupa'da bir başkenti anlatmıştık. Yeni romanımızda da böyle bir şey olacak. Bu kitapta Kayıp Tanrılar Ülkesi'nde biz e, Antik Yunan'ı anlatmıştık. Antik Yunan kültürü, onların mitolojisini anlattık. İşte Zeus, Olimposlular falan. Biz bu kitapta, yeni kitabımızda Roma çalışıyoruz. Roma İmparatorluğu dönemi. Ama bu da tabii soyut olmayacak. <clears throat> Yine çünkü Roma İmparatorluğu aynı zamanda bizim topraklarımızdı biliyorsunuz. Ee, Türkiye'den bir antik şehir olacak, Anadolu'dan bir antik şehrimiz olacak ve Roma şehri olacak. Ee, ve Roma İmparatorluğu'nun kaynaklarını ineceğiz. Çünkü Roma İmparatorluğu'nu kuranlar Anadolu'dan gittiler, Troya'dan gittiler.
Evet.
Ee, İlyada'nın sonunda de, değinilir buna. Aeneas diye bir karakter var, Afrodit'in oğlu. Bu arkadaş babasını ve çocuklarıyla beraber giderler, Roma'ya giderler ve orada Roma şehrini kurarlar. Ve onların soyundan gelen Romus ile Romulus sonra gerçekten de e, ilk Roma krallığını oluştururlar. Çok kanlıdır tabii, kardeşlerden biri ötekini öldürür yine. İnsanoğlu bir, bir vahşi, vahşi pislik bir mahluktur yani.
Evet. <laughs> Her zaman kanlıyız. <laughs> Maalesef.
O yüzden kardeşini öldürür. İkisi de kral olacaklar. Birbirini öldürür yani falan. Bütün imparatorlukların temelinde kan var zaten. Neyse yani bunlar tabii ilginç meseleler. Bütün bunları anlatacağımız çok şahane bir roman geliyor işte. Çok güzel bir roman. Ama, ama sadece tarih değil, acayip aşk hikayesi bu.
Ben çok heyecanlandım.
Büyük bir aşk hikayesi var yani. E, çünkü biz şunu inanıyoruz. Bütün aşklar geçiyor bitiyor ya. O yüzden aşkın ölümsüz olması için ne yapmamız lazım? Ölümsüz bir varlığı sevmemiz lazım. Bu kitapta da bizim kahramanımız ölümsüz bir varlığı seviyor.
Çok heyecanlandım <laughs> şimdiden.
Heyecan verici değil mi?
Evet, çok heyecan verici.
İşte öyle. Aynen öyle.
Geçmişte ve herhalde günümüzde geçecek.
Geçmişte ve günümüze geçecek. Evet.
Çok çok güzel.
Evet.
Demin de anlattınız zaten, böyle bir tarihçi gibi aslında, tez yazar gibi bütün e, tarihi anlatan romanlarınızda çalışıyorsunuz. Hatta Kayıp Tanrılar Ülkesi'nde Alman Arkeoloji Enstitüsü'nün sizi arkeolog üye seçtiğini de öğrendim.
Doğru. Öyle.
Çok etkilendim.
Doğru doğru öyle.
Farklı seyahatler yapıyorsunuz, çok kitap okuyorsunuz, izliyorsunuz.
<laughs> Doğru.
Peki yani böyle ben okudum, iz, izledim ama röportajlarınızda hani yazma sürecinizden biraz daha okuyucularınız için detaylı bahsedebilir misiniz?
Tabii. Önce bir fikir geliyor. Fikir. Yani burayı yazayım. Yani bir antik şehir mesela. Ya da ne bileyim işte bir Mevlana ve Şems, bunu yazayım ben. Çok enteresan iki tane bilge insan, alim insan, bunları yazayım diyorum. Bu bir fikir. E, ama bunları yazmam için o konu hakkında bilgi sahibi olmam gerekiyor. Yani beni belki diğer e, yazarlardan ayıran nokta bu. Onun üzerine bir akademisyen gibi, bir bilim adamı gibi ben oturuyorum, o konu üzerine okumalar gerçekleştiriyorum. Sadece okumalar gerçekleştirmiyorum, konunun uzmanlarıyla görüşüyorum. Yani onların, e, kimse onlar, onlara gidiyorum. Ve eğer yazacağım mekan işte İstanbul dışındaysa, Anadolu'daysa orayı gidip geziyorum. İşte mesela Konya'daysa Konya'yı geziyorum. Yahut diyelim ki yurt dışındaysa o zaman işte Berlin'e gidiyorum, Roma'ya gidiyorum, Moskova'ya gidiyorum. Neresiyse orası yazacağım yer. Onların hepsini geziyorum ve bu arada okuma sürecini tamamlıyorum. Okuma sürecini tamamlayınca ne oluyor? Artık bilgi sahibi oluyorum. Bunun üzerine hikayeyi oluşturuyorum, hikaye. Ama hikayeyi oluşturduktan sonra bitmiyor. Bu hikayeyi kurgulamaya başlıyorum.
Yani roman kurgusuna dönüştürüyorum. İşte o roman kurgusu da bittikten sonra oturuyorum, ilk cümleyi yazıyorum ve yazma sürecimiz başlıyor.
Şu aralar sanırım daha çok Büyükada'da da yazıyorsunuz.
Vallahi Büyükada'da da yazıyorum, İstanbul'da da yazıyorum ama şu, evet bu orada bitti.
Bu kitap mesela öyle bitti.
Ee, işte Yırtıcı Kuşlar Zamanı da orada bitti. Fakat şimdi böyle bu kitap için o kadar çok koşturuyoruz ki bak altmış gün olmuş bu kitap çıkalı aşağı yukarı. otuz etkinlik yapmışız. Bu ne demek biliyor musunuz? İki günde bir etkinlik. Etkinlik dediğimizde bu sizinle konuşmamızı saymıyorum. beş yüz kişi, beş bin kişi, e, o insanlarla imza, buluşmak, söyleşi bunları yaptık. Yani otuz, altmış günde otuz.
Her okuyucumuzun aslında hayatına da dokunuyorsunuz, yüz yüze de görüşüyorsunuz mümkün olduğunca.
Öyle oluyor. Yani okurlarım çok gerçekten vefalı, inanılmaz yani ben çok hep söylüyorum, çok şanslı bir yazarım. Bu kadar e, yazarına düşkün, yazarına tutkuyla bağlı bir okur o, kitlesi, kitlesi demek de ayıp olacak, okurlarım yani. E, başka çok az yazara nasip olmuştur yani. Yaşarken, yaşarken bunu görebilmek olağanüstü bir şey ve hani bir yani bir de kalıcı bir şey.
Evet.
iki bin ondan beri on dört yıldır bu süreç böyle devam ediyor ve tabii çok şey ya heves ve coşku verici, yazmaya iten insanı, yorgunluğu unutturan bir şey ama tabii yorgunluk unutturuyor ama yoruluyoruz yani.
Çok saatlerce sürüyor imza günlerinizde.
<laughs> Tabii, tabii, tabii.
Çok çok doğru. Peki yazmaktan en keyif aldığınız, en sevdiğiniz romanınız hangisi diye sorsam?
Romanım değil, masal masal içinde en çok sevdiğim kitap. Çünkü annemden dinledim o masalı ben. Ee, ve artık annem yok. Benim için e, kitap yirmi altı kitabımın içerisinde en kıymetlisi o. Ee, ve tabii çok anlamlı oldu. Yani annemden ben bunu miras aldım ama aynı zamanda an, annemin adını da yücelten bir şey oldu. Çünkü bu kitap hala en çok, benim en çok okunan kitabım Masal Masal içinde. Ee, on farklı dilde yayınlandı. Dünyada da, dünya çocukları da okuyorlar.
Ne kadar değerli.
Ee, benim için en kıymetli kitap o. Ama tabii bu en iyi kitabım olduğu anlamına gelmiyor. En iyi kitabımı belirleyecek olan şey şudur. Ben öldükten sonra kitaplarım okunursa yani ama hani hepsi okunmaz da üç dört tane okunanlar varsa muhtemelen o en iyi kitap olacak. Onu eleştirmenler, işte artık edebiyat tarihçileri falan onlar belirleyecek. Ben ne desem boş yani.
Ama ben de Masal Masal İçinde'yi çok severek okumuştum ve takipçilerimden de, Metro Kitap Fuarı'nın takipçilerinden de soru geldi.
Evet.
Yeni bir çocuk kitabı görecek miyiz, okuyacak mıyız diye.
Evet.
Var mı aklınızda peki?
Evet. Var. Var. Bir masal yazacağım yani. E, bu yıl içinde bir masal yazacağım ama bu yıl yayınlanmaz muhtemelen. E, iki bin yirmi beşin Ocak ayında yayınlanır. Ee, onun onu onu da bir yandan onu da hazırlıyorum. Yani şu anda masallar dinliyorum. Yani dünya masallarını dinliyorum. Macar masalları, Rus masalları, İtalyan masalları, bizim Türk masalları, Dede Korkut hikayeleri. Onların hepsini dinliyorum. Yani bir güzel bir Masal masal içinde çok yüksek bir kitap. Yani çok çıta çok yüksek.
Her yaştan insana.
Olmayan ülkede güzel. Her yaştan insan için. Şimdi tabii öyle olunca ona uygun, yani onun çok da gölgesinde kalmayacak bir kitap yazalım diyoruz. O yüzden biraz titizleneceğiz ve iyi bir şey yazmayı planlıyoruz. Umarım başarırız yani.
Eminim ben buna.
Evet, sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi takipçilerimizden gelen sorulardan da ilkini sordum zaten.
Tabii. Tabii.
İkinci olarak da okuyucularınız, siz de biliyorsunuz, kitaplarınızın film ya da diziye uyarlanmasını çok istiyor.
Evet. Evet.
Benim de en büyük isteklerimden biri Başkomiser Nevzat'ı özellikle hani böyle bir sinemada görmek. Çok proje geldiğini de tahmin edebiliyorum.
Evet.
Bunlardan onayladığınız var mı yakın zamanda izleyeceğimiz?
Evet. Çok proje geliyor. Daha önce pek çok kere film haklarını sattım e, romanlarımın. Fakat olmadı. Yani oldu işte Şeytan Ayrıntıda Gizlidir yaptık. Karanlıkta Koşanlar yaptık dizi. Sis ve Gece film oldu. Bir Ses Böler Geceyi film oldu. Merhaba Güzel Vatanım diye bir belgesel film çektik. Şu anda e, Kayıp Tanrılar Ülkesi'ni bir Alman yapımcı haklarını aldı ve olursa olursa Almanya'da Netflix veya öyle bir kanal için, Almanlar çekecek ama Türkler çekmeyecek. Öyle bir proje var. Ee, yine İstanbul Hatırası Başkomiser Nevzat için de Türkiye'de bir yapımcı ilgileniyor. Onlarla konuşuyoruz. Ee, ama dediğim gibi yani bunların on, onlarca defa haklarını sattım fakat bir türlü beceremediler, olmadı. Olursa iyi olur ama iyi olursa iyi olur. Yani yoksa olmasın. Yani hani karakterlerimi öldürürlerse, sapıtırlarsa onu da istemem yani. Gerek yok.
Sizin yazdıklarınızın özünün değişmemesi lazım bence de.
Tabii, tabii, tabii. Aynen öyle. Tabii.
Son olarak da yazar adaylarına ve benim gibi genç yazarlara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Şöyle kendi hayatımdan örnekler vererek bir şeyler söylemek isterim. Şimdi ben genç bir yazar, henüz kitabım bile yayınlanmamışken bir yazara gittim. Yani benden o zaman yazar olan biriydi yani gerçekten. Ve gittim ona, siz bana sorduğunuz gibi ben de ona sordum. İşte ne yapmalıyım falan yani. Adam öyle şeyler söyledi ki bana yazmak, bir an yazmaktan vazgeçmeyi düşündüm. <laughs> Dedi ki bana mesela iki tane yabancı dil bileceksin, bütün felsefeyi öğreneceksin, işte bütün e, resim tarihini öğreneceksin. Ben dedim bunları öğrenir, tamam öğreneyim, çalışayım ama on yıl on beş yıl sürer. on on beş yıl içinde benim hevesim kaçar, <laughs> yazma hevesim kaçar. O yüzden hemen yazmaya başlamanız lazım. Eğer bir insan yazmayı düşünüyorsa, yazmak içinden geliyorsa, yazmayı planlıyorsa derhal oturup yazmaya başlaması. Ama hemen başlayacak. Ama diğer yandan da okumaya devam etmesi lazım. Yani en çok sevdiği yazarlar, özellikle Türk yazarlar. Niye Türk yazarlar? Çünkü aynı enstrümanı, Türkçeyi kullanacağız. Dilimiz Türkçe. O yüzden mesela Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'ini. Bunu mesela şöyle yapması lazım. Ben yazsaydım nasıl yazardım? Yani ben bunu yazsaydım nasıl yazardım diye düşünmesi lazım. Ee, ve inat etmek lazım. Çünkü kıracaklar, hevesinizi kıracaklar. Aman senden yazar mı olur, yazsan ne olacak sanki, aman beceremiyorsun, başımıza yazar mı? Böyle bana dediler, diyecekler. Asla aldırmayacaksınız. İnatla, Büyük bir azimle, büyük bir iradeyle yazmaya devam edeceksiniz. Bunun sonunda olur mu olmaz bunun bir önemi yok. Yani yazarın şöyle düşünmesi de doğru değil. Yazarlıktan ünlü olacağım. Hayır. Yazmak başka bir boyuttur. Yazma, ben, ben şanslıyım. Benimki mucize yani. Hani olmayabilir de. Ben zaten bunu düşünerek yazmaya başlamadım. Ben içimden yazmak geldiği için yazmaya başladım. Yazacağım ve çok ünlü olacağım. Yazacağım ve yazaraktan paralar kazanacağım. Böyle asla böyle düşüncelerim yoktu. Asla. Kendi işim vardı, işlerim vardı. İşlerimi yapıyordum yani bir yandan. Ama bir yere geldi, o kadar çok tanındım ve o kadar çok kitaplarım okunmaya başladı ki okurlar bana şey dediler. Sen başka bir iş yapma, bizim için romanlar yaz dediler. Biz, biz senin kitaplarını okuyacağız, lütfen başka bir şey yapma.
Bu en büyük mutluluk.
Evet ama böyle olması böyle olmayabilir. Bu da umudu kırmamalı. Yani bu da yazmaktan vazgeçirmemeli. Yazmanın yazarken aldığımız haz, yazarken aldığımız mutluluk bambaşka bir şey. Tabii alkışlanmak güzel, tabii kitaplarınızın okunması güzel. Ee, bu kadar okurunuzun olması, yabancı dillere çevriliyor olmanız falan bunlar güzel şeyler. Ama ben bütün bunları yaşamış bir yazar olarak söyleyebilirim ki yazma sürecinde ya da yazarlıkta en büyük aldığım haz, en büyük zevk, en büyük doyum yazarken aldığım doyumdur. O, okurlarımın alkışlarını küçümsemiyorum, çok kıymetli. Ama asıl ben yazarken bir karakter yarattığımda asıl büyük mutluluğu oradan alıyorum. O yüzden yazacak arkadaşlarımızın inatla buna dikkat etmesi lazım. Okumadan asla olmaz. Türk yazarlarını okuyacaklar. Ha, sevmiyorsa okumasın ama sevdiği yazar mutlaka vardır, onu mutlaka okuyacak. Yabancı yazarları mutlaka okuyacaklar. Klasikleri mutlaka okuyacaklar. E, şiir mutlaka okuyacaklar, çok önemli. E, ve ömür boyu sürecek bir şey bu. Yani sonuna kadar emekli diyebileceğim.
Emekli olmak yok.
Bu meslek değil yani. Bu bir yaşam biçimi.
Benim için de çok değerli tavsiyelerdi.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olunuz.
Metro Kitap Fuarı'na abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.